Baba. Baba ben bebek durumundayım. Ben bebek bebekim. <laughs> Ben bebek yataktayım. Tamam anne.
It's going to pierce you. After the blood will come out and you cry.
Aslan valizinle nereye?
Tatildeyim.
Şu an tatilde misin?
Evet.
Nereye?
Zombiler zombi oldum ben. Senin bu babamın, bu da muz.
Yani?
Bu da kurbağa.
Aslan bırak beni.
<laughs> Niye?
Yakaladım.